İstanbul Sultangazi'de tam sekiz kişi güpegündüz alacaklı oldukları adamı kaçırdı. Haliyle mahalle ayaklandı. Bakın hem o anlarda hem de sonrasında neler yaşandı.
İsmet Paşa karıştı.
İlk başta tartışmışlar, sonra bıçaklı kavgaya dönmüş.
sekiz kişi güpegündüz herkesin gözü önünde İstanbul'da adam kaçırdı. Sultan Gazi savaş alanını aratmadı. Gruptan geride kalanlara meydan dayağı atıldı.
Bir yere yatırmış birisini, kalabalıkmış bayağı.
Olay Sultan Gazi İsmet Paşa mahallesinde yaşandı. Bir kişi kahvehanede oturuyordu. Yanına kalabalık bir grup geldi. Taraflar konuşmaya başladı. İddiaya göre aralarında alacak verecek meselesi vardı.
Konuşarak sonuç alamadılar. Söz bitti, ortalık karıştı.
Bir tartışma olmuş.
Bir süre sonra sinirler gerildi. Taraflar arasında tartışma yaşandı. Gruptaki sekiz kişi tartıştıkları o adamı minibüse bindirip zorla kaçırmaya çalıştı.
İsmet Paşa karıştı.
Zaten mahallenin birbirini çocuklar tanıyorlar gençler.
Kaçırılmaya çalışılan adamın yakınları minibüsün yanına koştu. Grubu durdurmaya çalıştı ama işe yaramadı. Mahalleye gelen iki araç hızla uzaklaştı. İki arkadaşları geride kalmıştı. Adamın yakınları onlara saldırdı. Linç etmeye çalıştı. Her şey kadın ve çocukların gözü önünde yaşandı.
Kalabalık bir grup. Sonra polis falan geldi, ayırdı zaten.
İddiaya göre kaçırılan kişi minibüste darp edildi.
Şüpheliler kaçırdıkları kişiyi yaklaşık iki yüz metre ileride yolun kenarında bıraktı, hızla uzaklaştı. Kaçırılan kişi ise soluğu karakolda aldı.
Karakolda başından geçenleri anlattı. İkisini tanıyorum dedi. Hepsinden şikayetçi olduğunu söyledi.